Ela ile Lale. Gökkuşağı macerası. Güneşin en parlak, çiçeklerin en mis kokulu olduğu yemyeşil Neşe Vadisi'nde iki sıkı dost yaşardı. Biri pırıl pırıl kahverengi gözleri ve her daim gülen yüzüyle Ela, diğeri ise rüzgarda salınan uzun sarı saçları ve macera dolu hayalleriyle Lale. Onlar birbirlerine o kadar yakındılar ki biri ne zaman düşünse diğeri hemen yanına ışınlanmış gibi belirirdi. Bir sabah Neşe Vadisi'nin gökyüzünde daha önce hiç görmedikleri bir şey belirdi. Bu sıradan bir gökkuşağı değildi. Renkleri mavi, sarı, kırmızı yerine pembeydi, turuncuydu, parıltılı yeşildi ve sanki bir yerden başlamıyor, bir yerde bitmiyordu. Ela heyecanla Lale'yi dürttü. Lale, Lale, bak bu ne harika bir şey. Lale gözlerini kocaman açarak, bu gizemli gökkuşağı olmalı. Büyükannemin anlattığı sadece çok neşeli anlarda ortaya çıkan gökkuşağı diye fısıldadı. Eğer onu takip edersek bizi çok eğlenceli bir yere götüreceğine eminim. İki dost düşünmeden gökkuşağının parıltılı yoluna doğru koşmaya başladılar. Oyuncak dağları ve Kahkaha Gölü. Gökkuşağı onları önce oyuncak dağlarına ulaştırdı. Bu dağlar yumuşacık peluş ayıcıklarla, rengarenk legolarla ve kocaman top havuzlarıyla kaplıydı. Ela kendini bir anda yumuşak bir ayı yığınının içine bıraktı ve kahkahalarla yuvarlanmaya başladı. Lale ise en yüksek Lego kulesinin yapmaya çalışıyordu. Kule devrildiğinde çıkan tak tuk sesi vadide yankılandı. Oyun oynarken susayan Ela,
Aman tanrım, burası ne kadar da eğlenceli ama boğazım kurudu.
dedi. Gökkuşağı sanki onları duymuş gibi bir sonraki duraklarını işaret etti. Kahkaha Gölü. Kahkaha Gölü'nün suyu bildiğimiz su gibi değildi. Suyu içtiğiniz an durmadan kıkırdamaya başlıyordunuz. Ela ve Lale sudan birer yudum aldılar ve başladılar gülmeye. Kıkır kıkır, ha ha ha, hi hi hi.
Öyle çok güldüler ki gölün etrafındaki çiçekler bile onlara eşlik ediyormuş gibi sallanıyordu. Kaybolan anahtarın peşinde tam eğlenceleri doruktayken gölün kenarında minik kanatlı bir peri telaşla uçarak yanlarına geldi. Bu Işıltı adında çok küçük bir periydi. "Yardım edin, lütfen yardım edin," diye cıvıldadı Işıltı. "Neşe Vadisi'nin güneş anahtarını kaybettim. Eğer onu gün batımından önce bulamazsak vadideki tüm renkler ve neşe kaybolacak." Ela ve Lale hemen ciddileştiler. Bu büyük bir maceradan çok bir görevdi.
Merak etme Işıltı,
dedi Ela kararlılıkla.
Biz sıkı dostlarız ve her zaman birbirimize yardım ederiz. Anahtarı bulacağız.
Lale ekledi.
Anahtar en son nerede olabilir?
Işıltı titrek sesiyle oyuncak dağlarında en yüksek sosis köpek heykelinin burnuna takılmış olabilir, dedi. İki arkadaş vakit kaybetmeden oyuncak dağlarına geri koştular. Ela çevikliği sayesinde sosis köpek heykeline tırmanırken Lale aşağıdan onu yönlendiriyordu.
Biraz sağa, biraz daha yukarı, gözlerinin oraya bak.
Ve işte oradaydı. Köpeğin parlak siyah burnuna takılmış pırıl pırıl altın bir güneş anahtarı. Ela anahtarı aldı ve Lale'nin yardımıyla güvenle aşağı indi. Anahtarı sevinçten havalara uçan Işıltı'ya teslim ettiler. Neşe Vadisi kurtuldu. Işıltı anahtarı alır almaz gökyüzüne doğru hızla uçtu. Güneş batmak üzereyken anahtarı tam zamanında ait olduğu yere, yani gökkuşağının başlangıcına yerleştirdi. Anahtar yerine oturduğu an gizemli gökkuşağı daha da parlaklaştı ve Neşe Dağı'nın üzerine altın sarısı sıcak bir ışık yayıldı. Artık vadideki neşe ve renkler sonsuza dek güvende olacaktı. Ela ve Lale görevlerini başarıyla tamamlamış olmanın verdiği huzurla el ele tutuşup evlerine doğru yürüdüler. O gün sadece harika bir macera yaşamamışlardı. Aynı zamanda dostluğun dünyadaki tüm renkleri ve neşeyi koruyacak kadar güçlü olduğunu öğrenmişlerdi. O günden sonra Ela ve Lale yan yana yürüdüklerinde üzerlerinden her zaman minik parıltılı bir gökkuşağı geçtiğini hissederlerdi. Şarkı söyleyen ağaçlar ve sessizliğin gizemi.
Güneş anahtarını kurtardıktan sonra Ela ve Lale Neşe Vadisi'nin huzur içinde uyuduğu bir gece yine yan yana uyuyordu. Ama sabaha karşı onları tuhaf bir ses uyandırdı. Mırıl mırıl, çok kısık, sanki binlerce minik fısıltı. Lale gözlerini ovuşturarak
Ela, duyuyor musun? Sanki biri bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama sesi çıkmıyor,
dedi. Ela pencereye koştu. Neşe Vadisi'nin hemen kenarında bulunan şarkı söyleyen ağaçlar ormanı normalde cıvıl cıvıl melodilerle doluydu. Her ağacın yaprağı rüzgarda farklı bir nota çalardı. Ama şimdi orman bomboştu. Sadece o kısık fısıltı vardı. Sanki ağaçlar şarkılarını kaybetmişti, diye bağırdı Ela.
Eyvah! Şarkı söyleyen ağaçlar vadinin neşesini koruyan en güzel ormandır. Eğer onlar şarkı söylemezse tüm vadide sessizliğe bürünür.
İki dost hemen gidip ormana doğru yola çıktı. Mırıl mırıl fısıltının peşinde. Ormanın içine girdiklerinde fısıltı daha da güçlendi. Sanki birisi
"Yardım edin, gıdıklanıyorum"
diyordu. Ağaçlar gerçekten de şarkı söylemiyordu. Yaprakları cansızdı ve gövdelerinde minicik kahverengi lekeler vardı. Lale en yaşlı ve en büyük ağacın gövdesine yaklaştı ve fısıltının oradan geldiğini fark etti.
Sanırım ne olduğunu buldum,
dedi Lale kaşlarını çatarak.
Bu ağaçlar hasta olmuş ama neyden?
Ela yerdeki toprağa baktı. Toprakta yüzlerce minicik parlak pembe böcek vardı. Bu böcekler sadece en tatlı ve en gürültülü ağaçların köklerine tırmanıyorlardı.
Bunlar fısıltı böcekleri,
dedi Ela.
Büyük annem anlatmıştı. Onlar çok tatlı melodileri o kadar çok severler ki en güzel şarkıları dinlemek için ağaçların köklerine tırmanırlar. Ama tırmanırken köklerini gıdıklarlar. Bu yüzden ağaçlar gülerken şarkı söylemeyi unuturlar.
Gerçekten de ağacın gövdesinden gelen mırıldanma kahkahaya benzeyen kısık seslerdi. Gıdıklama çözümü. Şimdi bu binlerce minik fısıltı böceğini köklerden nasıl uzaklaştıracaklardı? Onlara zarar vermek istemiyorlardı. Sadece yerlerini değiştirmeleri gerekiyordu. Lale bir anda aklına gelen fikirle parladı.
Buldum. Böcekler tatlı sesleri seviyor değil mi? O zaman onlara yeni bir konser alanı yaratmalıyız. Hızla Neşe Vadisi'ne geri koştular. Ela evden annesinin en sevdiği çıngıraklı marakası aldı. Lale ise en gürültülü ve en parlak sesi çıkaran zilleri kaptı. Ormana geri döndüler ve ormanın ortasındaki boş bir alanda durdular. Lale zilleri çalmaya başladı. Şıngır şıngır, çın çın, Ela marakası salladı. Hışır hışır, tak tak. Çıkardıkları ses ağaçların mırıldanmasından çok daha gürültülü ve ilgi çekiciydi. Kısa sürede ağaçların köklerindeki tüm pembe fısıltı böcekleri merakla bu yeni ses kaynağına doğru akın etmeye başladı. Böcekler yeni konser alanlarının etrafına toplanıp zillerin ve marakasın ritmini dinlerken ağaçlar sonunda sessizliğe kavuştu. Şarkılar geri geliyor. Kökleri gıdıklanmaktan kurtulan yaşlı ağaç derin bir nefes aldı ve kalın sesiyle gürledi.
Çok teşekkürler sevgili dostlar. O böcekler beni gülmekten yormuştu.
Ve sonra sihirli ormanın sesi geri geldi. Önce kısık bir melodiyle başlayan ağaçlar kısa sürede tam kapasite şarkı söylemeye başladılar. Yavaşça esen rüzgar bir ninni söyledi. Hızlı esen rüzgar bir caz parçası çaldı. Yapraklar dans etti, ritimler coştu. Neşe Vadisi yeniden melodiler ve kahkahalarla doldu. Ela ve Lale fısıltı böceklerine yeni bir ev bulmuş ve ağaçların şarkısını kurtarmışlardı. O günden sonra her sabah uyandıklarında ormandan gelen sesleri daha dikkatli dinlediler ve bilgelikle gülümsediler. Çünkü biliyorlardı ki en büyük problemin çözümü bazen sadece doğru zamanda çıkarılan eğlenceli bir gürültü olabilirdi. Masalımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. TATLIŞLARIM.